Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz Deniz?
Oyun oynuyoruz.
Evet, bugün Deniz'in mutfağını oynayacağız. Burada Deniz'in suyu var. Bir dakika, hemen gösterelim.
Evet.
Evet arkadaşlar, burada Deniz'in musluğu var. Burada deterjanı var. Burada da onun yıkayacakları, yemek yapacağı eşyalar var. Başlayalım mı Deniz?
Evet.
Hadi geçelim videoya. Çak.
Açacağım.
Oo, gerçekten su çok güzel. Yıka bakalım. Evet arkadaşlar, Deniz bize yemek yapıyor. Salatalığını yıkadın.
Şimdi portakal.
Portakalı da yıkayalım.
Portakalını yıkadık.
Arkadaşlar bu ne? Bu ne? Patlıcan mı?
Patlıcan, evet.
Ha, evet, Deniz patlıcanı da yıkadı. Arkadaşlar bu ne? Doğru bildiniz, bu portakal. Arkadaşlar bu ne? Evet, bu salatalık. Salatalık yeşil olur.
Alın efendim, hazır.
Oo, sen bana su mu yaptın?
Su.
Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar içecek misiniz? Deniz, sen bu suyun içine bir şey mi attın?
Hayır, yazmadım.
Bir şeyler oluyor. Hayır, bayıldım.
Oh no!
Ne oldu acaba bilmiyorum. Bana iğne yapar mısınız?
Yaparız. Yere ne diyor?
Benim buram acıyor.
Tamam.
Aa, çok acıdım. Bu ne ya?
Ne?
Bu ne? Bu ne ki, ben hiçbir şey bilmiyorum. Ah, alo? Bu ne işe yarıyor doktor hanım?
Bu mami etme için.
Muayene etme için mi?
Evet.
Tamam. Bir şeyin var mıymış doktor hanım?
Var.
Neyim varmış?
Su.
Suyun mu varmış?
Evet.
Hemen içimdeki o suyu almalısınız o zaman doktor hanım.
Tamam. Tak tak yapalım mı?
Tamam, tak tak yapalım. Bu işe yarayacak belki. Au! Oh!
Korkuyor musun?
Korkuyorum.
Tamam, bir şey yapma. Önce dişini çıkaracağım.
Benim canım çok acıyor. Hemen buradan kaçmam lazım. Aha!
Oh no!
Hayır, hayır. Ben iğne olmak istemiyorum. Hayır, yardım edin. Hayır, yardım edin.